Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, aracımız iki bin on model Opel Insignia A on altı L E T motor. Ee, bu motorla ilgili herkesin ön yargıları var. Herkesin kötü düşünceleri var kullanıcıları dışında. Yani kullanıcıları da illaki kötü düşünceleri olan vardır. Yorgun, bitik, düzensiz bakımları yapılmamış, masraf çıkartmaya müsait. Her araç gibi bu aracı da alan birileri illaki sıkıntılar yaşamıştır. Bu aracın belirli başlı sıkıntılarıyla, yani sıkıntılarını dikkate alarak sizlere bu videoyu çekmek istedim. Ee, umarım güzel bir video yaparım. Sizlere de yeterince aydınlatıcı bir video olur. Şimdi en büyük sorun bu araçta L P G montajı. L P G montajı bu araca iki bin yirmi iki yılında yapılmış. Ee, bu araçta halen de L P G'de arıza mevcut. Yani bu aracı da alan abimiz yeni aldığı için tam olarak arızanın geçmişini bilmiyoruz. Ne zamandan beri var? Beri bu şekilde kullanılıyor. İlk montajdan mı yoksa yeni bir arıza oldu, arızadan sonra mı bilmiyoruz. Yalnız bu araca montaj sonrası olduğunu düşünüyorum. Müdahale edilmiş. Verdiği arızayı söyleyeyim, yüksek yakıt. Yüksek yakıta geçince araba çiğ gaz atıyor. Motor düzensiz çalışıyor vesaire vesaire. Eko değişmiş. Lavato sistem var. Güzel bir sistem. Ee, ben yedi tane Insignia kullandım. Yani herhalde üçünde Lavato sistem vardı. Çok memnundum. Bir tanesinin regülatörüyle ilgili, şu parçayla ilgili bir sıkıntı yaşadım. Bu parçayı değiştirdim. Sorun sıkıntı kalmamıştı. Ee, ama bu araçta yani yeni sistem olmasına rağmen, iki üç yıllık sistem olmasına rağmen bir arıza var. Muhtemelen daha sonra yani eko arızalı diyerek ekoyu değiştirmişler. Sorun düzelmemiş. Ee, şu elektrik tesisatını komple açmışlar. Bu fabrikasyon değil bildiğim kadarıyla. Bir kontrol etmişler. Sorun hala devam etmiş. Bu enjektörleri değiştirmişler. Ee, ve burada gördüğüm, yani şurada bu araç ilk geldiğinde de burada bir kablolar açıktaydı hepsi. Ee, araç sahibine, şurada araç sahibine, yani arabanın elektrik tesisatına girdiği yerde araç sahibine söyledim. L P G C'ye gitmiş. Yalıtımlarını yapmış ama arızayı çözmemiş. Arızayı silmişler. Arıza tamam abi deyip göndermişler. Arıza devam ediyor. Yani yer Eskişehir. Burası. İşletmenin ismini vermeyeceğim. Ee, buradaki kablo yapılan işçilik. Burası ilk geldiği gün bu araç bana böyle değildi. L P G C'ye göndermeden önce. Burası şu an böyle.
Yani bu kablonun ucu açıkta bırakılmış. Neden bırakılmış? Niçin bırakılmış bilmiyorum. Şase buradan alınmış. Ben şaseyi değiştirdim. Yerini buraya aldım. Olması gereken daha sağlıklı yer burası. Bu kablonun nereye bağlandığını bulacağım. Eğer körlenmesi gerekiyorsa L P G'de bazı kablolar körleniyor. Yani fazladan oluyor. Standart tesisat olduğu için. Ee, körleyeceğim, bırakacağım. Bunun için Ankara'da bir L P G ustamız var. Bununla bir irtibata geçeceğim müsait zamanda. Onun ardından bir işlem yapacağım. Yani burada çözülüyorsa burada çözeceğim. Çözülmüyorsa Ankara'daki L P G ustamıza bu aracı göndereceğim. Orada çözülmesini isteyeceğim. Yani L P G'de bunun gibi işlemler yapıldığında bu araç motoru düzensiz çalışır, sağlıklı çalışmaz. Ee, uzun lafın kısası sübap eritir. L P G'de güzel, düzgün bir işçilik yapıldığında, e, bu aracın sübap eriteceğini düşünmüyorum. Yani eritse de söylendiği gibi elli, altmış, yetmiş, seksen bin kilometrede değil iki yüz, iki yüz elli bin kilometrede eriteceğini düşünüyorum. Bu arabanın kullanma kılavuzunda seksen ile yüz bin kilometre arasında şurada bulunan katalizörün değişmesi gerektiğini yazmışlar. E, ülkemizde baktığımızda e, bu parça pahalı olduğu için değiştirmiyoruz. Gittiği yere kadar kullanıyoruz. Yani kullanıcıların birçoğu da bilinçsiz olduğu için otomobillerle, yani bilgi sahibi olmadığı için o katalizörü değiştirmiyor. Katalizör tıkanıyor, doluyor ve motor egzoz gazını dışarıya atamıyor. Egzoz gazını dışarıya atamadığında egzoz sübaplarını bu araç eritiyor. Erittikten sonra da sübap sorunu ne oldu? L P G sistemi arızalı. Evet, bu araçta arızalı. L P G sistemi öne çeker ama bu katalizör de bana göre önemli bir etken. Ee, sübap olayını bu şekilde sizlere anlattım. Daha sonra bu araba baskı, balata, volant e, sorunu çıkartıyor. seksen ila yüz yirmi bin kilometre arasında şanzımanla motor par-, motorun arasında bulunan parçalar. E, bu da yani biraz maliyetli, içerisinde volant olduğu için maliyetli ama günümüz iki bin on model sonrası üretilen bütün araçlarda bu sorun var. Ama nedense Insignia'da daha fazla dile getiriliyor. Ee, ve biraz araştırma yaptım bu konuda. Opel Insignia fiyat konusunda, e, parçada fiyat konusunda ortada kalıyor. Ne pahalı ne ucuz ama hemen hemen Ee, her ekonomiye de uygun bir araç. Bana göre bugün yirmi ila yirmi beş bin arası baskı balata Voland'ın değişim ücreti var. Ustalık artık ustasına göre değişiyor. Bildiğiniz üzere sanayide bir işi bin liraya da yapan var, beş bin liraya da yapan var. Yani ben yirmi bin lira derim, buna sizler otuz beş bin lira değiştirmiş olabilirsiniz. otuz beş bin lira diyebilirsiniz. Ona da anlayış gösteririm. Artık o ustanız ile alakalı bir durum. Daha sonra yani yüz elli bin kilometre civarı turbo sorunu yaşatıyor. Turbo bakıma girmesi gerekiyor. Ee, tabii ülkemiz ekonomisi yine her şey ekonomiye dayandığı için turbonun gerekli bakımlarını zamanında yaptırmıyoruz ve yaptırmadıktan sonra da arızasında da bugün yirmi bin lira gibi bir para harcıyoruz. Ve şu, e, külbütör kapağı bugün yanlış bilmiyorsam üç bin dört bin civarı diye biliyorum. Ee, bunu da şurada bir diyaframı var. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada bulunan diyafram yırtılıyor. Yırtıldığı zaman buraya basınç kaçağı, basınç kaçağında da ıslık sesi vesaire arızalar çıkartabiliyor. Daha sonra belli başlı öyle akla gelen, yani benim gördüğüm Opel, yani Insignia'da bunlar belli başlı sorunlar. M A F sensörü, M A P sensörü. Bunlar arıza çıkartabiliyor. yüz bin kilometrede bir olması gereken elektronik bir parça. Parça ömrü doluyor, çıkartıyor. Yani benim gördüğüm yedi tane Insignia'da yedi tane Insignia'da yaklaşık iki yüz elli bin kilometre yol yaptım. Yani iki yüz bin kilometreye geçtim, iki yüz elli bin kilometre toplam. Yani bu süreçte ayrı ayrı araçlarda gördüğüm arızalar bunlar. Bunların dışında ekstra öyle saçma sapan bir arızaya rastlamadım. Ee, sadece bir tane bir beyaz bir Insignia'm vardı. Direksiyon basınç, yani yağ basınç hortumu muydu? Şu hortum şuradan şöyle geliyor. Ee, şuradan şöyle şu parçanın altına giriyordu sanırım. Şu arkadan falan dolanıyordu. Bir o parça bulunmuyordu. Ee, tamir ettirmiştim. Direksiyonda biraz bir sertleşme olmuştu ama işimizi görmüştük. Çok az bir sertleşme vardı. Onun dışında saçma sapan bir arıza kesinlikle yaşamadım. Yaşadıysam da L P G ile ilgili oldu. L P G'de de sorun çözüldükten sonra çok güzel kullandım. Yani marşa bas, ülke turuna çık, hiç stop etmeden yakıtını al, devam et. O şekilde araba yüz seksen beygir olduğu için yüksek performansta kullanıma itiyor, e, sürücüyü. Sürücü bu şekilde kullandığında ise Yani illaki fren vesaire kullanması da gerekiyor. Bunun için diskler, balatalar biraz yani vaktinden önce e, değişim ya da tornalama işlemi gerektirebiliyor. E, başka da gördüğüm kadarıyla bu araçta saçma sapan bir arıza yok. Saçma sapan bir arızadan bahsedenler olursa mutlaka, yani bir söz var ya, yanlış hatırlamıyorsam ucuz etin yahnisi falan filan olur. Ee, işte öyle. Ucuza almıştır, bakımsız bir araç almıştır, masrafları olan bir araç almıştır ve bu şekilde sorunlar yaşamıştır. Bu şekilde sorunlarla da karşılaşınca ister istemez kullanıcı araçtan uzaklaşıyor. Aracın e, adını çıkartıyor mu diyelim. Araca her türlü çamur atıyor. E, hali haklı da olabilir kendince. Yani aracı aldı, alırken ben bu arabayı düşük fiyatla aldım, bu araç bana sorun çıkartabilir vesaire diyen görmedim. Düşük alan, düşük aldım ben bu arabayı diyerek sevindi. Daha sonrasında saçma sapan arızalarla uğraştı. Arabaya e, çamur atmaya devam etti. Benim görüşüm A on altı L E D motorda e, bu arızalar, bu arızaların dışında saçma sapan bir arıza dediğim gibi yok. E, katalizörle, L, katalizör vaktinde değiştiğinde, L P G sorunsuz çalıştığında bu araçta subaplar eriyebilir ama söylendiği gibi yetmiş seksen bin kilometrelerde değil, iki yüz bin kilometrelerde bu olabilir. Parça ömrü neticesinde bu doğal karşılanması gereken bir durumdur. Ee, A F L far arızası olabiliyor. Aracın altında yükseklik sensörleri var. Direksiyonda açı sensörü var. Bunlar arızaya geçebiliyor ya da far su alıyor. Ee, altta elektronik beyin ve farın içinde elektronik kart var. Ee, bu kartlarla ilgili arıza olabiliyor. İki far birbirine iletişim sağlayamıyor. Çünkü yola göre kendini ayarladığı için bu farlar ayarlayamadığında arızaya geçiyor. Ee, ve bunlar da artık çözülemeyen arızalar değil. Yani Türkiye'de yapan bir İstanbul'da kardeşimiz var. Bir de Düzce'de bir abimiz var. Ee, bunlar ilgileniyorlar. Bunlar yapıyorlar. Ee, kendi gördüğüm, bildiğim kadarıyla bu motor kısmında, bu araçta, bu bahsettiklerimin dışında saçma sapan bir arıza çıkartma olayı yok. Yeter ki araç düzgün ve bakımlı olsun. Ve sizlere kronik birkaç sorunundan bahsedeceğim. Yani şu plastik parçayı çatlatabiliyor. Şu koltuk şuradan deri kısmını yırtabiliyor. Ee, başka içerisinde öyle bir kronik sorun yok.
Yani hatırladığım kadarıyla yok. Rüzgar sesini yüz otuz yüz kırk kilometreden yüz elli kilometreden sonra alabiliyorsunuz. E, o da haliyle normal. Ee, arkadaşlar bu videoyu e, ek olarak çekiyorum. E, burayı atladım. Eskişehir'de bir abimiz sıkıntı yaşamıştı. Aracın aracı yeni aldı. Daha sonrasında araçta sürekli yağ kaçağı vesaire vesaire yaşadı. Krank keçelerinden olduğu söylendi. Krank keçeleri üç beş defa değiştirdi ama halen bu sorun düzelmedi. Bu sıkıntıyı yaşamaya devam etti. En son Ankara'da bu araca motor yaptırdı ve e, sorun bu şekilde çözüldüğünü hatırlıyorum. Bu üç dört yıl oldu yanlış hatırlamıyorsam. Bu araç yan sanayi bazı e, parçaları kabul edebiliyor. Örneğin sensörler, yani orijinal üretici atıyorum Delphi, Valeo, Bosch gibi e, orijinal G M'e parça üreten kendi yan sanayi olarak da bu, bu aracı parça üretiyor. Bosch alınabilir. Burada gördüğünüz gibi bu da Bosch. Ee, bunlar alınıp takılabilir, kullanılabilir ama mekanik parçalarda mümkün olduğunca yan sanayi kullanmamaya dikkat edin. Neden? Ee, bu üst kapak, bu siyah kapaktan bahsetmiyorum. Bunun altında sübapların olduğu yer, üst kapak denilen bölge yan sanayiye takılmıştı o araca ee, ve yan sanayi kapak sıkma yapıyor. Sıktığı zaman basınç fazla geliyor motora. Basıncı atamıyor. Bu da ne oluyor? Keçeleri patlatıyor. Keçelerden sürekli yağ kaçağına sebep oluyor. Bu aracı alırken mekanik parçalarının orijinal parçalarla değişmiş olduğuna dikkat edin. Bu e, G M logolu olmalıdır. Şu arada yanlış hatırlamıyorsam e, bilgileri yer almaktadır. Şu an tam kamera okumaz ama bunu aracı alırken ustaya gösterin, ekspere gösterin e, ve bu şekilde bu aracı alın. Almanızı tavsiye ederim. Çünkü bu konuyla ilgili büyük sorunlar, sıkıntılar yaşarsınız. Sanayide de bu işin devamında da yaşatırlar. Yani öyle söyleyeyim sizlere. Ne demek istediğimi anladınız. Herkese teşekkür ederim. Ama gayet sürüş güvenli, kaliteli, fiyatına göre çok çok iyi alınabilir bir araçtır Opel Insignia. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bu araç hakkında yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazmayı ihmal etmeyin. Her türlü görüşe ve düşünceye saygım var. Çözülmeyen sorunlarınız varsa bu araçla ilgili uğraşan benim gibi benim benden daha üst seviyede arkadaşlar var. Bunlara yönlendirebilirim. Sorunlarınızda sizlere daha iyi yardımcı olur. Herkese teşekkür ederim. Allah'a emanet, hoşça kalın.